Merhabalar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere çift yönlü olan ve her iki tarafını da rahatlıkla her örgünüzde kullanabileceğiniz güzel bir örnek hazırladım. Hemen örneğimize yakından bakalım. Örneğimizin arka yüzünde de mantar örneği mevcut. Dediğim gibi her iki tarafını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada örneğimiz on iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size anlatım yaparken yine örnek üzerinde göstereceğim. Örneğimiz buraya kadar on iki ilmek. Ben size anlatım yaparken iki motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için yirmi dört ilmek artı iki de kenar ilmeği olmak üzere yirmi altı ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen geçelim. İlk sıramızda kenar ilmeğinden sonra iki tane ters örüyorum. bir, iki. Arkasından üç ilmeği sağa doğru kesiyorum. üç ilmeğimi alttan aldım ve sağa doğru kestim. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. İkinci düz. Doluyorum. Üçüncü düz. Ve son kez doluyorum. Bu sefer üç ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve bir tane ters. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için en başa dönüyorum. İki tane ters. üç ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. İkinci düz. Doluyorum. Üçüncü düz. Ve son kez dolayarak üç ilmeği sola doğru kesiyorum.
Ve bir tane ters. Kenar ilmeği. Örneğimizin arka yüzünde ve ikinci sıramızda ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters. Ve dolamış olduğumuz ilmekleri de yine ters olarak örüyoruz. Örgü boyunca da örneğin arka yüzünü bu şekilde öreceğiz. Doladıklarım ters, ters gördüklerim ters ve düz gördüklerimi de düz olarak. Örneğin ön yüzüne ve üçüncü sırasına geldik. Bu sıramızda kenar ilmeğinden sonra iki tane ters örüyorum. Arkasından dokuz tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bir tane ters. Buraya kadar yine bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için yine en başa dönüyorum. İki tane ters. Burada iki motif birleştiği zaman arada üç tane tersimiz oluyor. İki tersten sonra yine dokuz düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bir ters, kenar ilmeği. Arka yüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Örneğimizde ön yüze ve beşinci sıramıza geldik. Bu sıramızda kenar ilmeğinden sonra bir düz örüyorum, doluyorum. İkinci düz örüyorum, doluyorum ve üç ilmeği sola doğru kesiyorum. Arkasından üç tane ters. bir, iki, üç ve üç ilmeği sağa doğru kesiyorum.
Doluyorum. Bir düz ve tekrar doluyorum. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için yine en başa dönüyorum. Bir düz, doluyorum. İkinci düz, doluyorum ve üç ilmeği sola doğru kesiyorum. Arada üç tane ters, bir, iki, üç ve üç ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Bir düz ve kenar ilmeğini ters öreceğim için aksi yönde bir kere daha doluyorum kenar ilmeği. Arka yüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Yedinci sıramıza geldik. Bu sıramızda kenar ilmeğinden sonra beş tane düz, bir, iki, üç, dört, beş. üç tane ters. bir, iki, üç, dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. Tekrar en başa dönüyorum. beş düz. İki motif birleştiği zaman arada dokuz tane düz olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş düz, üç ters ve dört düz. Kenar ilmeği. Arka yüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Arka yüzü ördükten sonra örneğimizi önlü ve arkalı olarak toplamda sekiz sıra örerek bitirdik. sekizinci sıradan sonra yine en başa dönüp örneği baştan kuruyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.